Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen 1903 kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bir yeni Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. Beşiktaş'taki son gelişmeleri, transfer gelişmesini sizlere aktaracağım. Şimdiden bir kusurumuz, hatamız olursa affola. Beşiktaşlı dostlardan ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta transfer gelişmelerini konuşacağız. Bu arada arkadaşlar günlük canlı yayınlarımız devam ediyor. Öğlenden sonra bir de canlı yayına giriyorum. Yaklaşık 1,5-2 saate yakın canlı yayın yapıyoruz. Akşamları ise 9.30-10'da canlı yayına geçiyorum. Yine 1,5-2 saate yakın bir canlı yayın yapıyoruz. Gelir destek olursanız, katkıda bulunursanız sevinirim. Beşiktaş konuşuyoruz. Beşiktaş'taki tüm gelişmeleri konuşuyoruz. Yani öğlenleri bir civarı, akşamları ise arkadaşlar 9.30-10'da canlı yayına giriyorum. Herkesten destek bekliyorum. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta gözler transfere çevrilmiş durumda ve son dakika dün gece biliyorsunuz şu an Leicester City'de forma giyen Wilfred Ndidi Beşiktaş'ın gündemine geldi ve oyuncuyla şu an için arkadaşlar 3+1 yıllık anlaşmaya varıldı. Son anda halası, teyzesi, amcası, menajeri kim devreye girmezse oyuncunun için şu an uçuş planı hazırlanıyor. Oyuncu en kısa zamanda Türkiye'ye, İstanbul'a gelecek. Leicester City ile Beşiktaş her konuda anlaştı. Oyuncuyla da anlaştı. Son anda gece biliyorsunuz Almanya'dan teklifler vardı. Oyuncu düşünmek için karar istemiştik. Karar yani süre istemişti. Şu an gelen bilgiler oyuncuyla Beşiktaş her konuda anlaştı. Konuşulan rakamlar şu an 9,5-10 milyon euro bir bonservis. Oyuncuyla 3+1 yıllık sözleşme. Oyuncu en kısa zamanda Türkiye'ye, İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Şu an için Beşiktaş kulübünde bir uçuş planı hazırlanıyor. Oyuncu için en kısa zamanda dediğim gibi Türkiye'ye, İstanbul'a gelecek. Şunu ben baştan söyleyeyim. Son anda başkası devreye girmezse, başka kulüp devreye girmezse, menajeri, amcası, teyzesi, halaoğlu araya girip işi bozmazlarsa, yani yine oyuncunun uçak biletini alacağız. Oyuncuyu İstanbul'a getireceğiz. Sonra yine bana kızmayın abi işte hani geliyordu, niye gelmedi? Yani bizi eleştirmeyin, onu bir baştan söyleyeyim dostlar. Şu an gelen bilgiler o yönde. Bu oyuncu ile ilgili dostlar şunu da söyleyeyim. Bazı Beşiktaşlı dostlar işte yine sakat bir oyuncu getiriyoruz, sakatlık geçmişi var, şöyle böyle diyenler var. Dostlar oyuncu kötü bir oyuncu değil. Onu bir belirteyim. Nijeryalı 28 yaşında ön libero. Geçen sene 28 maçta süre almış. Toplam 2337 dakika.
Bunu 90 dakikaya siz bölebilirsiniz. Toplam 237 dakika süre almış. Yani bu 28 maça denk geliyor. Bunlar da zaman zaman sonradan da girdi. İlk 11'de başladı. Maçlar da var. Onu söyleyeyim. Sakatlık geçmişiyle ilgili de dostlar şöyle bilgi vereyim sizlere. 2024-25 sezonunda uyluk sakatlığı geçirmiş. 61 gün sahalardan uzak kalmış. Toplamda 11 maç ediyor. Yani geçen sene 11 maçta forma giyememiş. 2023-24 sezonunda 66 gün yine sakatlık geçirmiş. O sakatlığı bilinmiyor. 22 maç kaçırmış. Bunların içinde galiba kupa, bupa, Avrupa maçları da var. 21-22 sezonunda 75 gün sahalardan uzak kalmış. 20 maç kaçırmış. 20-21 sezonunda uyluk gerilmesi, 74 gün sahalardan uzak kalmış, 18 maç kaçırmış. Yani böyle gidiyor. Yani uzun süreli bir sakatlığı gözükmüyor. Sadece geçen sene dediğim gibi 61 gün sahalardan uzak kalmış, 11 maç kaçırmış. Bir önceki sezon 23-24 sezonunda 66 gün sahalardan uzak kalmış. 21-22 sezonunda 75 gün sahalardan uzak kalmış. Yani oyuncunun ciddi kronik bir sakatlığı gözükmüyor. Çünkü dün canlı yayında da birçok dostumuz, kardeşimiz abi işte yine sakat oyuncu alıyoruz, yine sakat geliyor. Yani şu an ciddi bir sakatlığı gözükmüyor. Öyle söylüyorum. Geçen sene 28 maçta süre almış. Toplamda ise 2337 dakika Wilfred Ndidi dostlar. Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. 3+1 yıllık anlaşma. Oyuncu en kısa zamanda İstanbul'a gelecek. Onu söyleyeyim. Peki diğer gelişme Rıdvan Yılmaz. Biliyorsunuz bir süredir Rıdvan Yılmaz gündemimizde ve şu an bir aksilik olmazsa dün gece Fatih Doğan abimiz de son dakika girdi. Gazeteci Fatih Doğan abimiz de son dakika girdi. Bir aksilik olmazsa Rıdvan Yılmaz %99 Beşiktaş forması giyecek. Rıdvan Yılmaz zaten Glasgow Rangers'te Avrupa maçlarının kadrosuna dahil edilmedi. Bu hafta oynayacakları lig maçına da kadroya dahil edilmedi. Rıdvan'la yollar ayrılacak. Şu an kiralık olarak gözüküyor. Kiralık satın alma opsiyonlu. Glasgow'un bir 4-5 milyon euro bonservis beklentisi var. Rıdvan da bir aksilik olmazsa dostlar en kısa zamanda Rıdvan da Türkiye'ye gelecek, Beşiktaş'a imza atacak, onu söyleyeyim. Rıdvan da son gelişme bu.
Ve hafta içi şöyle söyleyeyim dostlar, Perşembeye kadar iki tane, yani en az iki tane oyuncu yetişecek. Biri bunların şu an bir aksilik olmazsa Wilfred Ndidi şu an geliyor. Rıdvan Yılmaz bu hafta gelebilir. Ve bir tane de kanat oyuncusu dostlar. Samuel Chukwueze biliyorsunuz. Menajeri burada Beşiktaş'la görüşmeler gerçekleştirdi ve şu an Fenerbahçe'nin de gündeminde ve Fenerbahçe'de oyuncunun menajeriyle görüşme gerçekleştiriyor. Şu an Samuel Chukwueze ile ilgili Milan tarafında şu an bizim bir sorun var. Yani fiyat konusunda Milan 12 13 12 ile 14 milyon euroya yakın bir bonservis istiyor. Beşiktaş bu rakamları aşağı çekmek istiyor. Oyuncunun maaş beklentisi ise 4 milyon euro civarı. Şu an orada bir sorun var. Yani bu transferde koşullar oluşursa oyuncuyla, menajeriyle, kulübüyle anlaşabilirlerse Beşiktaş hafta içi yani 1-2 güne kadar bu transferi de bitirip bu transferi de açıklamayı düşünüyor. Samuel Chukwueze, Nijeryalı yine bu oyuncu sağ kanat, zaman zaman sol kanatta da forma giyebiliyor. Menajeri Türkiye'de, Fenerbahçe ile de bugün bir görüşme gerçekleştireceği iddiası var. Onu söyleyeyim. Hoca konusunda ise arkadaşlar bu önümüzdeki Konferans Ligi maçına bir bakılacak. Ve Kayseri Spor maçına bakılacak. Şu an gelen iddialar bu yönde. Hoca ile ben şunu net söyleyeyim. Uzun, uzun vadeli hocayla yola devam edileceğini düşünmüyorum. Şu an çünkü hocanın kredisi azalmış durumda. Yönetimin içinde camiada hocanın kredisi tükenmiş. Bugün aslında Beşiktaş yönetiminin bir toplantı daha yapacağı iddiası var. Hoca ile ilgili bir görüş alışverişinde yani bir toplantı da olacağı iddiası var. Onu da söyleyeyim. Ancak bu hafta bir konferans ligi, Perşembe konferans ligi maçında yine bir bakılacak. Hocanın yani gittikçe günleri ben azalıyor diyorum. Hoca ile ben önümüzdeki sezon ligi tamamlayacağımıza pek ihtimal vermiyorum. Onu söyleyeyim. İnşallah Beşiktaş için hayırlısı olur. Kanat transferi bir de Sancho ile ilgili dostlar. Sancho ile Beşiktaş şu an yani Sancho'yu fırsat kolluyor. Hala pusuda bekliyor. Şartlar oluşursa, koşullar oluşursa Sancho ile ilgili bir hamle gelebilir. Şu an oyuncuya Avrupa'dan en ciddi teklif, en ciddi aday biziz yani. Avrupa'da çünkü Juventus istedi, Juventus anlaşamadı. İstedi Avrupa'dan maaşı teklifi bulamadı. Dortmund iddiaları vardı. Şu an Dortmund'da biraz soğuk. Bekleyip göreceğiz. Sancho da şu an yani Beşiktaş pusuda bekliyor. Onu söyleyeyim. Beşiktaş'taki gelişmeler şimdilik bu şekilde. Diğer gelişmeler, ayrıntılar dostlar yaklaşık bir saat sonra bir canlı yayın açacağım. Canlı yayına gelir destek olursanız canlı yayında tüm gelişmeleri konuşacağız. Tekrar edeyim. Wilfred Ndidi Beşiktaş'a hayırlı olsun. Nijeryalı 28 yaşında ön libero, Leicester City forması giyiyor.
Oyuncuyla 3+1 yıllık anlaşmaya varıldı. Kulübüyle de zaten anlaşmaya varılmıştır. Konuşulan bonuslarla birlikte yani toplam şöyle söyleyeyim, bonservis 9,5-10 milyon euro bir bonservisten söz ediliyor. Oyuncu için şu an uçuş planı hazırlanıyor. Oyuncu bir aksilik olmazsa, altını çizerek söylüyorum, bir aksilik olmazsa oyuncu en kısa zamanda İstanbul'a, Türkiye'ye gelecek. Yani bugün de gelebilir. Yani bir uçak yayını yapabiliriz bir aksilik olmazsa. Çünkü Osayi Samuel, Walker Peters, Emerson Royal transferleri bu gözümüzün önünde. Üçüne de uçak bileti aldık. Üçü de maalesef son anda olmadı. Şimdilik benim Beşiktaş'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerden ricam videoyu beğenir, kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Bir kusurumuz, hatamız olduysa affola. Tüm dostları canlı yayınlara desteğe bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın dostlar. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın.